İngiliz Kültür Araştırmaları Derneği göçmenlerin iş piyasasına katılımı, politik kararlara katılabilme, aile birleşimi ve ayrımcılığa karşı yasal düzenlemeler, eğitimde fırsat eşitliği gibi konuları kıssas alarak yaptığı araştırmada İsveç 100 üzerinden 83 puan alarak birinci sırada yer aldı. 79 puanla Portekiz ikinci sırada yer alırken Almanya 57 puanla 12. sırada yer aldı. Son 3 sırada 36 puanla Slovakya, 35 puanla Yunanistan ve 31 puanla Letonya yer aldı. Uyum konusundaki genel değerlendirmede Avrupa Birliği ortalaması olan 52 puanın biraz üzerine yer alan Almanya'nın ülkelerin göçmenlere sunduğu eğitim fırsatları değerlendirmesinde notu kırık. Almanya eğitim fırsat eşitliği konusunda 100 üzerinden ancak 57 puan alabildi. Almanya'yı Fransa ve Polonya 29 puanla izleyerek eğitimde adeta sınıfta kaldı. Almanya göçmenlere sürekli oturum verilmesi konusunda da Avrupa Birliği ortalamasının oldukça altında kalarak 24 puanla alt sıralarda yer aldı. Almanya'nın özellikle 320 bin civarındaki çifte vatandaş konumunda olan göçmen çocuklarını 23 yaşına kadar tercih yapmaya zorlaması düşük not olmasında en önemli kriter.
Dauerfisch.
Diğer nedenlerin başındaysa vatandaşlığa geçiş için ülkede en az 8 yıl kalınması ve çifte vatandaşlığa Avrupa Birliği ülkeleri dışındakiler için izin vermemesi geliyor. Almanya'ya getirilen bir diğer eleştiri ise ayrımcılığa yönelik yasaların yeterince işletilmemesi.